Ordu Doğa ve Yaşam Alanlarını Koluma Platformu üyeleri, ordunun içme suyunun sağlandığı Melet Irmağının zehirlenerek canlı sağlığını tehdit etmesini önledi. Kabadüz ilçesinin Akgüney köyünde bulunan Kurşun Çinko Bakır zenginleştirme tesisinin ek atık barajı için açılan dava sonuçlandı. Ek atık barajı için Ordu Valiliği Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından verilen "çet gerekli değildir" kararı iptal edildi. Böylece orduların içme suyu kurtulmuş oldu. Ordu İdare Mahkemesi'nin aldığı kararla mele tırmağının zehirlenmesine neden olan atık barajı kapatılacak. Bu barajda biriken atıklar 2009 yılındaki yoğun yağış sonrası taşarak mele tırmağına karışmış ve Ordu Belediyesi 3 gün mele tırmağından su alımını durdurmuştu. Bu olumsuzluk sonrası Ordu Doğa ve Yaşam Alanlarını Koruma Platformu üyelerinin açtığı dava yeni sonuçlandı. Mahkeme kararı ile ilgili değerlendirme yapan Ordu Doğa ve Yaşam Alanlarını Koruma Platformu üyesi Gülersan, bu karar çok önemli. Ordu halkının ve çevresinde yaşayanların yanında tüm canlılar açısından da önemli bir karardır. Ayrıca bu testte nurma karışan zehir denizde kirletiyor. Bu karar bugüne kadar vermiş olduğumuz mücadelenin de bir kazanımıdır. Doğamızı ve yaşam alanlarımızı acımasızca yok eden Hester için açtığımız davalarda da aynı kararların çıkmasını umut ediyoruz." dedi.